Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Cuphead oynuyoruz. Ben bir bölümünü oynadım arkadaşlar. Orayı tekrar oynayacağım sizin için. Önce şöyle söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi buraya gideceğim. Regular diyelim. Ben Simple'ı bitirdim. Şimdi Regular'ı bitireceğiz. Tamam. Arkadaşlar. Evet, oyun birazcık zor arkadaşlar. Oynamayı tavsiye ediyorum mu bilmiyorum. Hiran Papi Fan'a da abone olmayı unutmayın. Söyleyeyim onu da önce. <laughs> Kızmasın bana. Arkadaşlar oyun bayağı bir zor yani. Hani siz de anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Oynayanınız varsa ya da sese geldiğiniz izlediyseniz yani. Arkadaşlar <laughs> bugün sponsorumuz, şaka yapıyorum. Sponsor falan yok. Ölmüyor ki bu. Oğlum ölsene yeter, canın kaç? 100 mü? Aa! Az kalmışım zaten, canım çok azmış. Şöyle abi çok aşırı ya zor. Zor. Zor tingen. Arkadaşlar bir abone olmayı <laughs> ya kaçıncıya söyleyeyim yeter, söylemeyeceğim. Arkadaşlar görüntüleme yapıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone de olun. Canlı yayın açmak için hedefim, ondan sonra hedefimi söyleyeceğim. Oğlum 3 canım hala lan. Hiç böyle değilim. Hoppa! Ne oldu? Bir şaştın sanki. Oyunumuzu biz de daha önce oynadık. Biz de değiliz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hadi. Oğlum en kolayı sensin ya. Yani şu patates kafayla oynamaktansa havuçla oynamayı tercih ederim. Şaka yapıyorum tabii. Bugün de şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yapın yani. Yorum okumayı seviyorum. Oğlum. Ulan kaçıncı atışım bu? Oy! Güzel. Böyle yapınca daha iyi. Soğana geldik. Soğan. Ateş. Oğlum! Kafama damlacık düştü. Neyse devam edeceğiz. Aa bak bana ready dedi. Hops. Üpsi düpsi. Arkadaşlar eğer zorlanırsam çıkacağım zaten. Ah! Arkadaşlar karakterimle o bile oynayamıyorum yani. Siz de düşünün. Hadi. Ölmüyor ki. Oğlum.
Bu yerden çıkıyoruz arkadaşlar. Benim daha çok zorlandığım bir yer var. Simple kolay zaten arkadaşlar. Eğer şeye giderseniz buraya, işte gerçek zoru göreceksiniz. Ben yine simple oynayacağım. Evet, kimseler? Kurbağa adamlar. Bir işim kalmıştı, onlar da kurbağa adamlar. Şunları yok edelim arkadaşlar. Bunlar bize doğru yaklaşıyor çünkü. Zıplamamı engelleştiriyorlar. Hop hoppa. Hoppa hoppa. Ne oldu? Ağlıyor musun? Duyamadım. Duyamadım, ağlıyor musun? Hoppa. Ağlıyor musun? Duyamadım. Şşş. Ağlama hadi oyna. Ağlama hadi oyna. Aa tamam. Burayı geçeceğimi anladım. O, bak. Hop. Oğlum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Hayır. Çok iyi gidiyordum ya. Hatta sona bile yaklaşmışım. Neyse. Beni ağlattılar. <laughs> Neyse şimdi ben onları ağlatacağım. Hop. Dediler ki bana tralala trala, şaka yapıyorum. Sponsorumuz Cuphead. Lan zıplayamadım. Hoppa hop. Ulan arkadaşlar ben bunu vurmam için zıplamam da gerekiyor. Ulan ben bunu Mario gibi sanmıştım o ilk oynadığımda. Değilmiş. Arkadaşlar benim bir canım kaldı. Bum, bum. Hop hop. Ha bak. Anladım, bunlar beni koruyan tek şey. FBI geldi arkadaşlar. Bana gerçek kimler diye sordular. Ben de dedim ki kimse. Ama acayip zor. Acayip zor. Zortin geldi. Hop. Tıkşın tıkşın tıkşın.
Hop hop. Hop. Hop silipsi adamın. Oğlum bu ölmüyor ki, bunun canı sonsuz mu? Hop hop hop. O ağlıyor musun? Duyamadım. Huh! Arkadaşlar oynaması bayağı zor yani. Aha. Ha? Bak burayı böyle geçiyorum. Bu şimdi şey yapacak beni. Hop. Hadi. Hadi. Çok az canım var. Çok az bak. Son bir canım kaldı. Yapmayın. Ölmüyor. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Oh, tamam. Şimdi kızgınlandım işte. Hadi. Arkadaşlar kimse şey yapmamış. Yorumlamamış işte Cuphead falan oyna diye. Ben de Cuphead'i seçtim. Fortnite'de oynayasım yok zaten. Tak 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 tak. Hups. Arkadaşlar ben bu kurbağa adamı yenene kadar bırakmayacağım ben bu oyunu. Valla. Bak benim taktiğim bu. Bu şimdi bak bu arkadaki elemanımız şey tükürüyor, ateş böceği. Ateş böceği mi nedir? Ben şimdi bunları yeneceğim birazdan. Zaten birazcık zor ama yapacağız. Şimdi ben bunu yapayım. Bu ateş böcekleri bana değiyor çünkü ve canımı götürüyor. Etrafımdaki dönen şeyler de benim şeyim. Buracı. Bak şimdi bu şey. Ah. Oğlum acayip zor böyle yapınca ama. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum durun lan. Oğlum durun. Hadi geldik. Oğlum çok tırsıyorum ya. Oğlum bak bununla da gidiyorum, yan yanayız. Ultim de olsun bir göstereceğim size.
Ay yine yaptı bak. Oğlum yenmi? Yes! Ağlama hadi oyna. Bak nasıl cry'liyorlar. Ağlayın ezikler. Oğlum bayağı uzun sürdü lan. Şimdi F falan almışızdır. D aldık. Cuphead'in gücü oğlum bu. Bak kazanışa bak. Zıplıyoruz. Herhalde buraya gideceğiz. Burası Cuphead'in yeri mi? Enter. Mausoleum 1 mi? Elhamdülillah. Help me. Ready. Iy, o ne? Buna ne? Dead diyor. He, bunları sıkmayacağız. Kaçacağız. He bak ona deyince kaybediyoruz, anladım. Tamam anladım. Ben anlamak. Oğlum çok zor lan. Öyle kolay da değil yani arkadaşlar. Bir de atı göreceğiz biz. Oğlum benim herif şöyle uzağa zıplıyor. Oğlum 10 dakika olmuş. Son deneyişim var arkadaşlar. Sonuncu da bitiriyoruz. Son deneyişim. Gerçekten. Arkadaşlar yani öyle zor ki. Bak help diyor. Ben nasıl yardım edeyim buna şimdi? Hı? Anladım olayı. Abimiz anladı diyecek şimdi birisi yorumda. Son deney şimdi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.